Merhabalar, Sabiş'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün size kızılcık marmelatı yapmak istiyorum. Ee, bir kilo kızılcığım var. Şöyle kaynatacağımız tenceremize alalım. Güzelce yıkadık zaten. İçine şöyle yarım çay bardağı su ilave edelim. Yumuşayıncaya kadar kaynatalım. Bir çay bardağı daha su ilave ettim ben kaynarken. Kontrollü kaynatmak lazım. Yoksa siz de benim gibi böyle bir durumla karşılaşmayın. Yaklaşık yarım saattir kaynatıyorum. Artık iyice kızılcıklar yumuşadı. Şimdi altını kapatıp soğumaya bırakacağım. Kızılcıklarımız iyice soğudu. Şöyle ezerek çekirdeklerinden ayıralım. Süzgeçten geçirelim. Evet, süzgeçten geçirdik. Gayet koyu da bir kıvam aldı. Bu meyve gerçekten o kadar özel bir meyve ki birçok e, hastalığa şifa. E, kızılcık meyvesi kolesterol ve kan basıncını düzenliyor. Kalp sağlığını koruyor. İdrar yolu enfeksiyonlarına çok etkili. Şekeri e, az bir meyve olduğu için şeker hastaları da kolaylıkla tüketebiliyor. Gerçekten sağlık deposu bir meyve. E, buna istediğiniz kadar şeker koyabilirsiniz. Ben şekerini e, az koyuyorum. Yarım çay bardağı kadar şeker ilave ediyorum. Siz istediğiniz kadar şeker ilave edebilirsiniz. Şekeriyle de şöyle bir on beş yirmi dakika kontrollü bir şekilde karıştırarak kaynatacağız. Şöyle köpüğünü alarak kaynatmaya devam edelim. Rengi de kıvamı da çok güzel oldu gerçekten. Şimdi tam da zamanıyken yapmanızı tavsiye ederim. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Afiyet şifa olsun. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.